Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimi gezeceğiz. Hatırlıyorsanız eski evim çok küçüktü ve onun da videosunu yapıp paylaşmıştım. Bugün artık evim büyüdü. İki katlı oldu. Şimdi birlikte onu gezeceğiz. Evet, evimize girdik. Bu arada bunu bana hediye olarak gönderdi Toca Boca. Çok mutlu oldum. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Burası benim salonum. Böyle iki tane çiçek koydum. Burada da benim köpeğimin yeri var. Bu da benim köpeğim. Sonra bu ev bana e, hediye ettikleri için evin tapusunu gönderdiler. Anahtarını da yukarıya koydum. Ay pardon. Ve iki tane mum koydum. Onun mum ışıklarını açalım. Sonra böyle dört, üç tane tablo koydum. Bir tane böyle bir ışık koydum. Burada da böyle bir televizyonum var. Bu orada açılıp kalabilir. Sonra burası ya da bu şarj yiyebilir. O yüzden kapattım. Burası benim asansörüm. Buraya en son çıkacağız. Ay ineceğiz en aşağı kata. Sonra böyle bir alan. Sonra buradan ne, nasıl neleri yapabildiğimizi gösteriyor. Hatta sizinle bir tarif hemen deneyelim. Aa, çileğimiz yok. O zaman bunu başka bir videoda deneyelim. Bu açık kalabilir yerde. Ay, masaya koyalım. Böyle burası kahvaltı dolabım. Burası da böyle öğlen yemeği dolabım. Sonra meyve sularım. Sonra böyle e, bu acı sos bu arada. Bunlar böyle e, kremalarım. Sonra burada ekmek yerim var. Kahve makinem, tabaklarım, çanaklarım, malzemelerim. Sonra böyle bir tane duş yerim var. Sonra tuvalet yerim var. Sonra böyle bunu dizdim tuvalet kağıtlarını. Sonra burası benim makyaj odam. Bu şekilde. Buraya da e, hep alışverişe gittiğim için böyle dizdim. Burası da benim e, balkonum. Böyle birileri misafirliğe gelince burada atıştırsın diye yapılmış bir yer. Bu arada oradaki pastayı aslında şey aldım. Hazır aldım ama buradan o pastanın nasıl yapılacağını öğrendik. Birlikte diğer videomuzda şef olduk videosu diye paylaşırım. Ve ikisini de yaparım. Böyle bir pes, pastane gibi bir yer var. Biliyorsunuzdur bence. Oradan alacağım onları da. Mangoyu bulabilir miyim bilmiyorum ama çilek ve yumurtayı bulabilirim. Evet, geldik katımıza. Bu evim eski katından, ay evimden çok daha büyük. Bu şekilde burada hemen sulayalım. Ve ayçiçeğimiz hazır.
Bu şekilde. Sonra böyle bir çiçek ekeceğim. Bunu e, diğer videomuzda gelip bakarız. Çok merak ettim. Şu ay çiçeğini de elime alayım. Onu bir yere götürürüm. Sonra burası benim giyinme odam. Burada böyle özel şeylerim var. Birisini giyelim bence. Bunu da yerleştireyim. Aa, bunun aynısından burada da varmış. Hemen çöpe atalım bunu. Şunu kapatalım. E bu duştan sonra. Ay çok güzelmiş bunlar. Benim parfümüm. Şöyle çok güzel çiçekli bir şeyim var bence. Harika ama şu anda saçımda tacım var. O tacı çıkartıp takarsak bence çok tatlış oluyor. Ama şu anda taç daha hoş duruyor bence. Sonra buraya dizdim işte kıyafetlerim, mayom. Tabii burası küçük balkonum arkadaşlar. Buraya böyle bir koltuk koydum. Ve iki tane de şey koydum yanına. Sonra devam edelim. Burası benim yatak odam. Buraya bir sürü eşyalar getireceğim. Sonra burası benim çalışma odam. Bu şekilde cetvelim bile var yani. O düze-, düzeyde. Sonra bu şekilde benim burası da bahçem. Şöyle bahçe sulamayı kapattım. Ay. Sonra burası oturuyorum ve gelin sizlerle birlikte onu geri koyalım. Bu şekilde. Ve burada iki tane kendi yaptım. Evet, benim ev turum bu kadardı. Şimdi sizlerle birlikte Toca Boca'nın bir hackini keşfettim. Bir de onu göstereceğim. Yani ben ilk defa keşfettim. Siz biliyor olabilirsiniz. Mesela buraya basıyorum. Böyle öğleden sonra oluyor. Bence bu görüntü harika. Çok beğendim ben bu görüntüyü açıkçası. Evet, sonra devam edelim. Evet, benim ev turumun sonuna geldik. Bence bu odaya böyle güzel güzel eşyalar alalım. Çünkü çok sade durmuyor mu? Şimdi e, bence yapalım. Odamıza koyalım. Ben normalde size hazırlama videosu da çekecektim. Ama sonra çekmedim. Yani çekmek istemedi canım. Sonra öyle çekemedim yani. Kısacası. Çok süssüz oldu böyle. Ben süssüz bir oda kabul edemem. Böyle burası dağ evi olduğu için ben böyle sarı sarı koyacağım.
Arkadaşlar bu Toca Boca hexleri bana e, yazabilir misiniz? Ben çok merak ediyorum da. Bence buraya bir tane radyo alalım. Ama şarkı vermiyor. O yüzden direkt fırlattım. Şunu çok merak ettim. Bunu buraya koyalım. Ha, kapatalım. Arkadaşlar bu çok korkunç bir şey. Ben bunu hemen atmak istiyorum.
Mete.
Ne? Sonra devam edelim arkadaşlar. Tüm hızla. Evet. Şimdi tüm hızla devam ediyoruz. Bu arada köpeğime mama almayı unutmuşum. Onu gidip alırız bence. Daha güzel olabilir. Sonra evet devam ediyorum. Bir tane halı koyayım böyle. Tatlış. Halı. Arkadaşlar odamız şu anlık böyle. Ama emin olun ki düzelecek. Şimdi ben buna dayanamadım. Hemen yapmam gerekiyor. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Şimdi bir videomuzun da sonuna geldik. Sizi öpüyorum. Ben asansörümle evimin aşağı katına iniyorum. Ve sizi de öpüyorum. Bay bay.